Selamünaleyküm arkadaşlar. Keklikler dördüncü yumurtayı yapmışlar. Onu çekeyim dedim. Bir tanesinin kanat küpesi gözüküyordu biraz önce. Şimdi nereye gitti? Şimdi tutup onu rahatsız etmek istemiyorum. Ama birbirlerinin tüyünü yine yemeye başladılar. Da toprakla atsam büyük bir ihtimal erkek çiftleşeceğim diye yapıyor herhalde onu. Ama görmedim hiç böyle eşleştiklerini. Bak. Lan ne oluyor lan? Bana mı saldıracaksın? Erkek bana vuruluyor. Dişileri korumak için herhalde bak. Şunun kanadında gözüküyor. Bak küpe orada. Böyle dağıtması falan değil. Tek tek tutup da bunu göstermek